Merhaba, S D C Yüzme kanalına hoş geldiniz.
Bu videomuzda üç yüz altmış derece denge konusunu işleyeceğiz. Bu drillin amacı serbest stilde denge ve rotasyonu anlamak. Serbest stil yüzüşünde vücudunuz, bir denge noktasından başka bir denge noktasına sürekli geçişler yapar. Bu alıştırma, üç yüz altmış derecelik bir çap içinde farklı noktalarda dengede kalmayı öğrenmenize yardımcı olur. Adımlar ve teknikler. Kollarınız yanınızda olacak şekilde, vücudunuz bir tarafa dönmüş olarak başlayın. Gözleriniz suyun dibine bakmalıdır. Dengeli hissettiğinizde, sadece başınızı çevirerek yüzünüzü havaya kaldırmaya çalışın. Gözleriniz yukarı bakarken vücudunuz tamamen dönmemeli, başınızı döndürmek omuzların yüzeyde kalmasını sağlamalıdır. Başınızı tekrar aşağı çevirin ve hareketi omuzlar takip etsin. Her zaman önce başınızı hareket ettirin, ardından sabitlenince gövdenizi bir sonraki pozisyona çevirin. Rotasyon ve kontrol. Saat yönünde ve saat yönünün tersine rotasyon çalışmaları yapın. Hareketlerinizi yavaş ve kontrollü tutun, vücudu agresif bir şekilde sallamaktan kaçının. Dönüşlerinizde daha dengeli hissetmek için omuzlarınızı hafifçe geriye yaslayabilirsiniz. Bu teknikler, serbest stil yüzüşünde daha akıcı ve kontrollü bir rotasyon geliştirmenize yardımcı olacaktır. Çalışmayı daha rahat yapmak için paletten yardım alabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.